Büyük bir melek balığı vardı, hepsini yedi. Sonra o da öldü. Şu an iki tane vatoz var sadece akvaryumda. Çok yaşam dolu bir kız. Yani stresim olduğu zamanlarda onunla vakit geçirince de çok rahatlıyordum ben. Merhaba, ben Arda Tuna Karacan, on dört yaşındayım. Sakarya Doğa Koleji'nden mezun oldum. dört yaşında Alya Tuana isminde bir kız kardeşim var. Uzun süredir satranç sporuyla uğraşıyorum.
Şampiyon olduğun L G S sınavı senin için neyi ifade ediyordu?
L G S benim için hayallerime uzanan bir basamaktı ve belki de en önemli basamaktı. Ben çalışmaya yedinci sınıfın ikinci döneminde başladım. sekizinci sınıfın başına geldiğimde artık kendimi hazır hissediyordum. Hatta sekizinci sınıfın ikinci döneminde de artık L G S'ye kendimi hazır hissediyorum. Bu yüzden ikinci dönem konularının çıkarılması benim üzerimde bir motivasyon kaybına neden oldu. Ama tabii ki öğretmenim, öğretmenlerim ve ailemin desteğiyle çabucak toparladım.
Öğrenci olmanın dışında neler yapmaktan hoşlanırsın?
Satranç sporuyla çok uzun zamandır vakit geçiriyorum. Onun dışında müzik dinlerim. Ee, farklı küp algoritmaları ezberlemeyi seviyorum. Sudoku çözerim, ya bulmaca çözerim daha doğrusu. Kitap okumayı çok seviyorum ki bunun faydasını L G S'de fazlasıyla gördüğüme inanıyorum.
L G S'ye dair e, hayallerin neydi, hedeflerin neydi? Şimdi L G S sınavını atlattık, Türkiye şampiyonu oldun.
Ben matematiği çok seviyorum. Daha doğrusu mantığı çok seviyorum. İleride yazılım mühendisliği, yazılım mühendisliğinin geleceği olduğu ülkelerde çalışma yapmak istiyorum.
Ve hangi liselere geçiriyorsun kafanda?
Yani Robert Koleji veya İstanbul Erkek.
Robert Koleji'ne gidersen Yaren'le birlikte okursun. İstanbul Erkeğe gidersen de Çınar'la birlikte okursun. Sınavda hiç heyecanın, stresi, sıkıntın vesaire olmadı mı?
Ee, sınavda ben aslında sınavın başlangıcında aslında şöyle, e, biz o hafta bir simülasyon olduk, L G S simülasyonu okulda.
Tamam.
Hem çarşamba hem perşembe günü olduk. Ben orada bütün stresimi attım. Hatta orada yapabileceğim bütün yanlış şeyleri yaptım. Suyumun dışını soymayı unuttum. Sınavda optik kaydırdım. Yapabileceğim her şeyi yaptım ben orada. Ve ilginç bir şekilde L G S'ye çok sakin girdim. Hatta soruları çözmeye başladıkça da daha önce çözdüğüm soruların çok benzerleri olduğu için daha da rahatladım. Sayısala girdiğimde sayısal da bana, benim için çok rahat geçmişti. Onun için çok bir stres yaşamadım.
Sınav arasında bahçede volta attığını söylüyorlar, doğru mu?
<laughs> Doğru.
<laughs> Tamam. Sen hangi taktikleri uyguladın? Bunu da bir satranç maçı olarak düşünelim. Bu sınavda illaki bir taktik uyguladın. Seninkilerini dinleyelim, belki başkalarına örnek olur.
Başlangıçta çok ağır olmayan bir program hazırladım kendime. Tabii buna e, uymaya özen gösterdim. Son bir aya kalana kadar ben onu hafif hafif arttırdım o programdaki çalışmamı. Son bir ay zaten okulda bir, en az bir buçuk bazen iki deneme alıyorduk. Ben de eve gelince en az hafta içleri bir, hafta sonları iki, iki buçuk deneme çözüyordum. Bu son bir ay deneme çözmem benim bir ivme kazanmama neden olduğunu düşünüyorum. L G S zor bir sınav değil, sadece düzenli ve disiplin, istikrarlı bir çalışma istiyor. Zaten soru kaynakları konusunda çok geniş bir yelpaze var. Tabii ki burada doğru kaynakları kullanmak çok önemli.
Bence kesinlikle stres olmasınlar. Bol bol kitap okusunlar. Ben onun faydasını çok gördüm L G S'de.
sekizinci sınıf hazırlık sürecinde de kitap okumaya devam ettin mi?
Son bir ay sadece ben bir tık azalttım kitap okumamı, çok deneme çözdüğüm için.
Abim seni çok seviyorum.